Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar Karaca'ya gidiyoruz. Ayrıca Karaca Home'a da uğradık. Oradan da size bir şeyler çektik. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Videoya geçelim. Çok güzel şeyler gördük. Bir alana bir bedava kampanyası var. Onları da sizlere söyleyeyim şimdiden. O zaman videomuza geçelim.
Keyifli seyirler.
Şöyle arkadaşlar, pembe çift kişilik nevresim takımları. Kasada %25 indirimle 900'e geliyormuş bunlar. Bak görüyorsunuz zaten etiketi.
Karaca Home'un bak çok güzel.
Karaca Home'un gayet güzel. Yani kaliteli ürünler. Şu tek kişilikleri de kasada %10 indirimle 900'e geliyormuş şunlar. Şu kalpliler, şunlar.
Aa, şunlara bakalım ama bak onlar da 800'e geliyormuş. 1300'den düşmüş.
Aa, bak onlar daha güzel sanki. Hoşuma gitti.
Neymiş bu? Şöyle.
Karaca'nın böyle çift kişilik nevresim takımları.
Evet.
1300'den 800'e inmiş. Zaten söylemiştim. Ben tekrardan söyleyeyim.
Şunlar da battal boy 3300'den 900'e inmiş.
Bak çok güzel indirimler var arkadaşlar. Bunları size gösterelim. Eğer ihtiyacınız varsa gelip alırsınız.
Aynen güzel şeyler var. Şu nevresim takımları var pike hediyeli. Bunlar da 2800'den 1800'e düşmüş ama bunları böyle gösterebilirim.
Bakayım şöyle gösteririz.
Tamam.
Ne olduğunu bilmeden olmaz ki. Şöyle bir gösterelim.
Bakalım.
Sen şöyle bir gel. Karaca'ya çok güzel tabaklar gelmiş arkadaşlar. Şunlara bayıldım, yemek tabakları. Bunların fiyatlarını daha göremedim.
Yeni gelmiş bunlar çünkü daha yeni dizdiler.
Yeni gelmiş. Çok güzel ama.
Tamam onları gösterdik. Şu bardakları da göstermek istiyorum ben.
Tamam.
Dur. Bak bir de bunlar şey porselen.
Bak onun bir de şu var. Şunu elime almayayım.
Yok hiç alma bence.
Düşer müşer şimdi.
Çünkü biraz sakat duruyor.
Aynen. Şunları gösterebilirim. Bak.
Onları gösterebilirsin.
Şunlar daha güzelmiş ya. Keşke fiyatlar olsaydı söylerdik ama çok güzel.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bunlara ben bayıldım.
Ben de bayıldım. Al.
Yukarıdaki de söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Bak şunlar.
Almaya gerek yok eline. Şöyle göster.
Bak şöyle göstereceğim.
Çünkü onlar biraz sıkıntılı, düşmesin. Fincanları da var. Bak fincanın bir tanesini gösterebilirim şuradan. Şöyle daha aşağıda olanları. Çok tatlılar ya. Bayıldım bunlara. Bak şöyle altılı fincan takımı. Karaca'ya yeni gelmiş bunlar. 1200 liraymış bunlar. Şöyle gösterelim etiketinde. Çok güzel ama.
Çok güzel.
Şöyle bak. Gümüş harika.
Bak şunlar da yeni. Şunları gördün mü?
Aa, altılı bak. Fiyatına bakalım. Böyle.
Hemen bir bakalım.
Bunlar da 1300 TL altılı.
1300. Şunları gördün mü? En son şunları göstereceğim, dur. Şunlar.
Aa, Onlar da çok güzel.
Bak bu galiba bu ikili 700 lira. Bir de şöyle sarı rengi var.
Aa, şu sarısına bayıldım. Sarısı çok tatlı. Şu var ya.
Şöyle kurdele desenli şurası.
Kurdele.
Modelli.
Şöyle göstereyim. Bak şöyle borcama çok güzel. Ay Karaca'ya pardon. Karaca'ya çok güzel böyle fırın kapları gelmiş arkadaşlar. Fiyatı 800.
800. O elindekinin 800.
800. Onun daha büyüğü de var. Dur ona bakalım bir de bir dakika.
Dur bakalım.
Bir de onun etiketine bak.
Hemen bakayım. 1000 lira bu.
Büyüğü de 1000 lira.
Bu 1000.
Orta boyu.
Şu mesela ama çok da iyi durmuyor.
Ona bakalım bir de.
Şöyle göstereyim.
Bir ben.
Bir de etiket varmış gibi de durmuyor.
Ha, evet.
Sağlanan bir etiket yok yani.
Şurada var altta.
Var mı?
Altta.
Kaç yazıyor?
Şurada en altta yazıyor. Ben söyleyeyim.
1500.
Bu da 1500 lira arkadaşlar. Şu aslında. Bu modelle o model aynı değil.
Ha, en büyük boyu. Tamam, bunun en büyük boyu.
Hı.
Şu modelin en büyük boyu diyelim.
Evet. Bu şekilde bak. Değişik. Bak şunu da gösterelim. Fırın kapları çok güzel.
Onun fiyatı var mı altta?
Maalesef bunlar da yok fiyat.
Tamam, boş ver o zaman.
Bence aynıdır. Sade modeli değişik şu kulpları.
Bunlar ne? Değişik kaplar gelmiş buraya.
Aa, çok güzel kaplar gelmiş.
Cam.
Şöyle. Bakalım fiyatına.
800 mililitre 530 TL'ymiş.
530 TL. Çok güzel.
Ay, bir bakabilir miyim? Bir yana bir bedava var mı diye bakacağım da.
Bak bak. Var mı öyle bir kampanyası?
Ölçü adet 2 parça diyor ama anlamadım. Niye öyle diyor?
İki parça. İşte kapağıyla birlikte.
Öyle yazıyor. He tamam, evet öyle, tamam. Doğru.
Yani bunlar da bir al bir, bir al bir öde yok.
Evet.
Şunlara bakalım. Bak şunlar da güzel. Gördün mü?
Gördüm gördüm. O da 1650 mililitreymiş.
Bunun fiyatı 800 TL.
800.
Bunun bir büyüğü daha var. Onu da gösterelim size. Bunlar yeni gelmiş.
O da 2700 mililitre.
Bunun fiyatına bakalım.
1050.
1050 TL ama çok şahane. Güzel bir ürün.
Güzel güzel. Şu bıçak setlerinde indirim varmış. 5 parça servis seti alana 6 parça bıçak seti hediyeymiş.
Oo, güzel.
İkisini de alıyorsunuz. 700 lira diyorsunuz. 1050 lira, 1050 lira yerine pardon.
700 veriyorsun.
Evet böyle.
Çok güzel. Bak şunlarda da 2 al bir öde var.
Bakalım hemen.
Bak şunlarda, şu saklama kaplarında da 2 al bir öde kampanyası var.
Kaça geliyorlar?
Mesela bu 249 lira, 125'e geliyor bu.
Hı hı.
Baya güzel. Bak şunlara bakalım. Bu da 300 lira, 150'ye geliyor.
Hı hı.
Bak, çok güzel şeyler var burada.
Aynen.
Şu kapa bakalım. Bak bu bayağı büyük. Bunun kaç milim bu?
430 TL kaç milim olduğunu 0 0 800 830 mililitre.
Göremedim.
Hı.
İyi büyük bayağı.
Şunlar da 430 mililitre, 900 mililitre. Böyle bayağı değişiyor yani.
Fiyatına bakalım.
260 yarısı olacak.
260'ın yarısı.
Hı hı.
İşte 130 oluyor.
130 mu oluyor?
<laughs> Emin olamadım onun için.
Bu da 380. Yarısı olacak.
380. Bak bayağı tencere var. Şunun fiyatını ne kadar fiyatı bir bak bakalım.
Hemen bir okuyayım. 1100.
1100 çok güzel bir tencere.
Valla yamuk durduğu için çok gösteremiyorum da desenleri şöyle.
Değil mi?
Çift kişilik.
Şu bak Müslim pike. Çok güzel, 500 lira. Bak şunun farklı rengi de var. Şöyle bir sürü pikeler var. Şunlar da aynı. Bak.
Şöyle pikeler. Şurada açığı da var bak. Ne güzel renkleri var. Şunlar da mı? İndirimde, evet.
600 yazıyor bunlar da, bilmiyorum.
Onları bilmiyoruz. Şu. Bak şunlar 500'e inmiş. Şunlar zannedersem.
Evet.
Şu ikili şey olanlar.
Şuraya bakalım. Bir alana bir bedava varmış. 1300'den 600'e geliyormuş bunlar da pike çeşitleri.
Bunlar da müslin kumaşı. Aa, bunun değil mi? Bak bu takımlar da tek kişilik bambu pike takımı 3000'den 1300'e inmiş. Çok güzel ama. Dokusuna bayıldım böyle. Çok güzel. Bir de şu
Şu sarı rengi var. Mor.
sarı var. Bir de şöyle mor var. Lila diyelim.
Şu üsttekini gördün mü?
Aa, yeşil. Harika. Bir de üstte var. Mavi.
Hı hı.
4 çeşit. Bunlar da fırfırlı tek kişilik pike. Bir alana bir hediyeymiş. 1800 lira. Yani 900'e geliyor.
600, 900, 900'e geliyor.
Bak şöyle açığını da koymuşlar. Çok güzel ya. Bunları ilk defa gördüm ben. Çok güzel fırfırlı. Bunlar yeni sezon. Güzelmiş.
Şunların rengi çok hoşuma gitti benim.
Şu renk değil mi?
Şu yukarıdaki de güzel ama.
Bu da güzel.
Ay yeşil varmış.
Yeşil de var. En güzel bence yukarıda.
En güzel renk yukarıda değil mi?
O çok güzel.
Şuraya bakalım.
Bak şu var.
Yatak örtüsü seti çift kişilik.
2000'den 1699'a inmiş. Güzel. Bunda da bir indirim var. Dokusu falan çok güzel. Harika.
Onun beyaz rengi de var, gördün mü?
Şurada. Tam böyle çeyizlik bunlar. Bak şu beyazı çok.
Bak pike takımı çeşitlerinde de bir alana bir bedava. Buranın ışığı niye böyle? Bir yana bir bedava varmış. 2500'den yarıya iniyor. Yani 1250'ye geliyor.
1250'ye geliyor. Şu ne? Şurada da var.
O farklı bir şey. O da 1700'e geliyormuş.
Bu da 1700'e geliyor.
Bilmiyorum ne olduğunu.
2000 liradan. Bu farklı bir model.
Onun açığı bak arkada, görüyor musun?
Ha şu. Gel göster onu da. Fırfırlı bu. Bunun işçiliği daha çok. Onun için bu biraz daha pahalı. 1.50 fırfırlı.
Evet, şöyle göstereyim.
Onun işçiliği bayağı fazla.
Bu bildiğimiz pike. Aa bak Karaca'ya çok güzel bir değişik bir fincan gelmiş. Şöyle uzun.
Fiyatı da 800 liraymış.
6 kişilik bence iyi.
Bence de iyi. 6 kişilik 800'e. Bence de güzel.
Bak şöyle de göstereyim.
Fincanları da görüyorsunuz. Gayet güzel renkleri var.
Renkleri şahane yani. Şunu da göstereceğim. Gel. Böyle çay fincanı boyutunda büyük. Kaç kişilikmiş bu? 800 lira 2 kişilikmiş. 4 parça.
O da çok güzel. Canlı bir rengi var.
Bakayım başka neler var.
Bunlar ne kadar ki?
800. O da kaç kişilikmiş? Hemen bakalım mı?
Bak.
6 kişilik bu.
6 kişilik 800. Bence güzel.
Hı hı. Bak kahve fincanlarında indirimler var, fark ettim.
Bayağı indirim var.
Normalde bunlar hep 1200 civarı falan olur.
Evet.
Bak aha 1200, bunda indirim yok herhalde.
Bunda indirim yok işte.
<laughs>
Altılı. Bunlar 1200 lira mesela.
Şu yandaki de indirimdeymiş.
Bu ne kadar? 1000.
O değil, o değil, sağdaki.
Ha şu.
1500'den 1000'e düşmüş.
İyi. 1000 lira. 6 kişilik.
Evet.
Güzel.
Bunlarda da indirim gelmiş Karaca'ya. Bayıldım bunlara. İnşallah fiyatları da iyidir.
500 TL 6 kişilik bence iyi.
500 TL mi?
Öyle yazıyor.
Allah, indirime girmiş. Çok güzel. 6 kişilik. Bence iyi bunların fiyatı. Bence de.
Bak bunlar 1200 6 kişilik. Ay dur tutamadım şöyle.
Bunlar 1200.
Yeni gelmiş bunlardan. Şöyle güzel bir girişte güzel bir şey kurmuşlar köşe. Bunlar bir alana bir bedava. Mesela şunu bir alalım mı elimize? Işıklı ev. Bu ledmiş 700 TL.
Bir de şu büyüğüne bakalım. Bunun fiyatı 1000.
1499. Bu da led.
Çok güzel.
Bir de onun gold'u var. Şöyle.
Oo, o da çok güzel. Şöyle göster.
Aynen. Hep şimdi elime almayacağım.
Ellemeyelim.
Bak mesela şöyle ağaçlar var.
On kötü bir yerde.
Küçük ağacı alalım. Alabiliyorsan al.
Bunu alabilirim.
Ben de şu küçüğü alayım.
Bu 1000 liraymış. Bu ağaç 1000 lira.
O mu? Bu da 400.
Küçük ağaç gösterdin mi?
Onu gösterdim.
Tamam.
Bunlar ne, mumluk mu?
Mumluk herhalde. Bunlar ne kadar?
250.
250.
Ha bak çok hoş şeyler var.
Şunları gösterelim.
Dikkatli al.
Şunları. Tamam. Bu da 800 mü?
Hı hı.
800 TL kar küresi.
Valla bak çok hoş şeyler var. Şöyle hızlıca hepsini göstereyim.
Aa, şu da çok güzel.
Bunlar. Şunlar var.
O gümüş gibi olanlar çok güzel.
Bak dur yavaşça göstereyim. Hızlıca bakalım. Bu da led. 900.
Şu elimdeki de 400 TL'ymiş. Şu minik olan.
Bak onun böyle yeşil ağaçlıları da var.
O da 400'dür. Bakmaya gerek yok.
Büyük ihtimalle öyledir.
Bunlarda bir de 2 al bir öde kampanyası var.
Şu 179. Yani yarıya bölebilirsiniz. İki tane alıyorsunuz.
Aynen.
Yarı fiyatına geliyor.
Sarısı da çok güzel. Bak sarı rengi de var.
Aa onu görmemiştim. Çok hoş. Sarıyla kırmızı ne kadar hoş ya. Uyumlu.
Evet evet, tam birbirine uyumlu.
Şöyle kozalak şeklinde mumlar var. 150 TL bunlar. Bir de ağaç mumlar var. Şöyle görüyorsunuz.
Bu da çok güzelmiş.
250.
250 TL.
Şunlar da mı öyle acaba? Bunlar daha pahalı mı? Bak bu daha pahalı.
O ne kadar?
Bu 300'müş.
Ha, 300.
Çünkü yaprakları daha gür. Onun için dedim daha pahalıdır diye.
Aynen.
Bak şöyle çok hoş şeyler de var.
Bir sürü ürünler var burada.
Dur şöyle göstereyim.
Çeşit çeşit. Bak şöyle hepsini göster. Fiyatlarını da zaten söylüyoruz.
2 al bir ödeymiş.
Bu şekilde.
Aa çok güzel. Çocuklar şey bilmiş. Neydi bunun adı ya? Dönme dolap.
Dönme dolap. Ay o çok güzelmiş.
<laughs> Bak.
Şurada çok güzel tabaklar var. Onları da gösterelim. Şimdi onları elimize alamayız yukarıda.
Burası bugün şahane.